Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki tane iki bin yirmi dört yılının üretmiş olduğum iki modeli inceleyeceğiz. Bir tanesi Pontiac Aztek Custom, bir tanesi de çok istediğim ve ara, çok uzun zamandır aradığım modellerden bin dokuz yüz doksan iki B M W M üç. Bir tanesi doksanlar serisinden, bir tanesi de e, modifiyeli arabalar serisinden. Evet, Amerikan ve Alman modellerini inceleyeceğiz. Evet, bunu çok istiyordum zaten koleksiyon eklemek ve sonunda eklemek de nasip olacak. Evet, ilk araçtan başlayalım. Çok güzel bir su yeşili rengi var. Evet, aracımızda ön far detaylarımız, logo detayımız yapılı. Izgaralarımız var. L E D far detaylarımız yapılmamış. Aynaları var, silecek detayları var. Kaputunda Hot Wheels ve altmış sekiz numarası yer alıyor. Sağ tarafına gelecek olursak Sparco K V N altmış sekiz Yokohama ve Hot Wheels dekalleri bulunuyor. Sağ tarafında mavi beyaz üzerine lacivert beyaz üzerine kamuflaj yapılmış. İnce kibardan spoilerımız çekilmiş iki tane. Silecek detayları zaten yapılı. İç döşemesi siyah, soldan direksiyonlu bir araç. Stepnesi, vites kolu, ondan sonra deri döşeme koltukları, her şeyle başarılı yapılmış bir beş kişilik aile arabası. Evet, gizli detayımız bulunuyor. İçinde Breaking Bad'in şapkası ve gözlüğü bulunuyor. Cowboy şapkası bulunuyor. Arka stop detaylar yapılmamış. İnceden bir difüzörler yapılı. Arka tarafında da ızgaralarımız bulunuyor. Gayet güzel bir model. Evet. Diğer araca geçelim. Benim çok istediğim arabalardan bin dokuz yüz doksan iki B M W M üç. Gayet güzel bir model. Evet, aracımızda ön far detaylarımız yok. B M W logomuz yapılmış. Izgaralarımız var. L E D far detayları, sinyal detayı yapılmamış. Aynaları var. Kaputunda kenarlarında U şeklinde siyah şeritlerimiz bulunuyor. Camlar mavi filmli kaplı. Hot Wheels logosu ve mavi ile kırmızı bayrağı bulunuyor. Şöyle uzunlamasına krom çat siyah kaplama yapılmış. Yan tarafını inceden. Kapı kolu detayımız yapılı. Sarı üzerine nardolu beş kollu jantlarımız var. İnce kibardan spoilerımız çekilmiş. Siyah kaplamalı. Arka far stop detayları, sinyal detayı yapılmamış. Sağ, arka taraf sade. İki tane de egzoz çıkışımız bulunuyor.
İç döşemesi siyah, soldan direksiyonlu bir araç. Yine iki kişilik gençlerin kullanacağı kupe arabalardan birisi. Koleksiyonda da çok severek yerini alacak modellerden biri. Evet, aracı açmaya geçelim. iki bin yirmi dört Hot Wheels Modified serisinden dokuzuncu araba. on araçlıktan oluşan aracın dokuzuncusu. Evet, araçtan başlayalım şöyle incelemeye. Önden, ön tarafından. Aracımızda Pontiac logosu, ön far detaylarımız yapılı, ızgaralarımız var. Metalik su yeşili rengi de yapılmış bir renk uyumu. Kaputunda Hot Wheels logosu ve altmış sekiz numarası yer alıyor. Silecek detayları, aynaları yapmışlar. İnce, önden ince customize edilmiş, e, inceden body, body kit yapılmış. Yan taraflarının da inceden body kit, body kit çekilmiş. Jantlar krom parlıyor. Sparco dekali, K V N dekali ve Yokohama dekali ve altmış sekiz numarası Hot Wheels logosu ve lacivert, be-, mavi lacivert ve beyaz uyumuna ait kaplamalar yapılmış. Kamuflaj kaplaması yapılmış. Güzel bir model. Gördüğünüz yerde almanız gereken modellerden birisi. Amerikan severler için diyorum. Evet, iki tane inceden, e, spoiler, kibar spoilerımız yapılmış U şeklinde. Gizli detaylarımız bulunuyor. Şapka ve gözlük bulunuyor. İnceden difüzör çekilmiş arkadan. Arka ızgaralarımız yapılı. Arka stop detayları yapılmış. Gayet güzel bir model. Evet, bu araca on üzerinden dokuz veriyorum. Ya, önleri yapmışlar ama arkaları yapmamışlar. Ona sana puanım dokuz kanka. Evet. Yine sol tarafında altmış sekiz numarası Sparco amblemi, K V N amblemi, Yokohama dekali ve mavi lacivert beyaz uyumlu, uy-, uyumlu kamuflaj kaplaması ve Hot Wheels logosu bulunuyor. Evet, gayet güzel bir customize edilmiş model. Evet, koleksiyonda çok severek yerini alacak modellerden biri. Diğer araca geldik.
Evet, bin dokuz yüz doksan iki B M W M üç. iki bin yirmi dördün L case'inden bir araç. Evet, aracı incelemeye geldik. Evet, kaputunda B M W logosu ve kaputunların kenarlarında sağ sol tarafında U şeklinde, yani L şeklinde siyah şeritler çekilmiş. Izgara detaylarımız yapılmamış. B M W far detaylarımız yok. Sinyal detayı yapılmamış. B M W logosunu yapıp bırakmışlar. Evet, sağ tarafında ince kibardan şöyle siyah şerit kaplaması yapılmış. Siyah çıtası yapılı. Kapı kol detayımız var. Aynaları var. Mavi kırmızı üzerine bayrağımız çekilmiş. Hot Wheels logomuz bulunuyor. Jantlar nardolu beş kollu yıldız jantı yapılmış. Deri, siyah deri döşeme koltukları yapılı. Stepnesi, vites kolu her şeyle birebir yapılmış bir model. Arka far stop detaylar yapıp sinyal detayı yapılmamış. İki tane egzoz çıkışımız bulunuyor. İnce kibardan yine siyah kaplamalı rüzgarlığımız bulunuyor. Gayet güzel bir model. En sevdiğim Alman modellerinden biri. E, yine sol tarafında siyah şeridimiz bulunuyor. Hot Wheels logomuz ve mavi, kırmızı bayrağımız ve kapı kol detayımız da bulunmakta. Evet, model de bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels kutu açılım videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels ve daha fazla içerik videosu istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki Hot Wheels ve daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.